Gündemimizin birinci gündem maddesinden başlıyoruz. Buyurun.
İlçemiz sınırları içerisinde bazı yerleşim yerlerinde 1/1000 ölçekli uygulama imar planı yapılana kadar yapılaşmaya izin verilebilmesi için kırsal yerleşik alan sınırlarının belirlenmesiyle ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi.
Söz almak isteyen meclis üyemiz olmadığına göre oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Kuzey çevre yolunun güneyinde kalan bölgedeki konut alanlarında uygulama imar planı değişikliği yapılması ile ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi.
Dördüncü gündem maddemizi oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündemimizin 5. maddesinde İmar Komisyonu raporu ile ilgili söz almak isteyen meclis üyemiz olmadığına göre oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Alan var. Yoğunluğun fazla olduğu Erkilet bölgesi var. Erkilet bölgesi, Nuh Naci Yazgan, Bölge Hastanesi ve yeni yapılan AVM'yi de düşününce ciddi bir yoğunluğun olacağı bölgede bir millet bahçesi yapılmasını talep ediyoruz. Bu noktada da elektrik Kacetaş'ın bu şekilde bir desteği olabilir. Millet bahçesinin yapımıyla ilgili veya burada büyük bir katkı sağlayabilir. Hem de o bölgedeki bu ihtiyaç karşılanmış olur. Kocasinan bölgemize de güzel bir millet bahçesi yakışır diye düşünüyorum.
Erkilet'in üstünde, Hıdrellez'in hemen altında bir millet bahçesi projemiz var. Allah nasip ederse bu yıl şeyine başlıyoruz. Altyapı çalışmalarına başlıyoruz. Hem su tedariki hem çevre düzenlemesi vesaire. Sene sonu itibariyle de ağaçlandırma çalışmalarına inşallah orada başlamış olacağız. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz biz geri dönüşüm noktasında şükür gayet iyi bir noktadayız. Sadece ambalaj atıklarının geri dönüşümü ve bunların değerlendirilmesi noktasında değil, birçok geri dönüşebilecek atık malzemelerle ilgili de tekstil atıkları, pil atıkları, teknolojik aletlerin atıkları gibi atıklarla ilgili de çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de yağ, evsel kızartma yağları ki bunların en önemlilerinden bir tanesi. Bunları da mahalleler içerisinde toplayıp bertarafı noktasında, tabiata verilmeden bertarafı noktasında çalışıyoruz ve ama belli bir noktaya geldik artık. Bu hem vatandaşı bilinçlendirme noktasında hem belli bir şeyi toparlayabilme noktasındaki o ağ noktasında ve bundan sonrasında da Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın lisanslı bu işi yapan birimlerini toplayabilmesi için bir protokol yapılması. Bununla ilgili de yetki talep ediyoruz. Konuyla ilgili söz almak isteyen meclis üyemiz yok ise oylarınızı arz ediyorum. Başkan Yardımcısı Hasan Kılıç yetki verilmesine oylarınızı arz ediyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizde görüşüp karara bağlanması gereken 14 gündem maddemiz vardı. 14 gündem maddemizi görüşüp karara bağladık. Almış olduğumuz kararlarımızın şehrimize, Kocasinan'ımıza hayırlı olmasını diliyorum.